Bugün pazar. Bugün çok su getirdim. Sıcak bir hava var. Şenol Bey ve Gülşah Hanım'a çok teşekkür ederim. Bize verdikleri mama için. Çok sıcak var gerçekten. Arkadaşlarım da hepsi burada gölgede toplanmış. Beni bekliyorlar. Bunların içi de hep su dolu ve konserveler de var. Şenol Bey, Gülşah Hanımefendi'nin verdiği konservelerden de var içinde. Böyle sularım da var. Çok su da getirdim arkadaşlarıma. Çok sıcak gerçekten. Teşekkür ediyorum konserveler için. Şenol Bey ve Gülşah Hanımefendi'ye. Durun bakayım arkadaşlar şimdi. Ben size sularınızı hazırlayayım. Şu mamayı da keseyim. İkiye böleceğim. Yarısını öbür taraf, yarısını bu taraf. Şunu bir hazırlayayım. Yine çekerim. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Bugün pazar. Bugün pazar akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Şenol Bey ve Gülşah Hanım'a bize vermiş olduğu konserveler ve mama için. Buraya kadar taksiyle geldim. Çok sıcak. Gerçekten çok sıcak bir gün Ankara'da bugün. Yanıyor yani her taraf. Arkadaşlarıma da bol bol su getirdim. Buna geçen seneki gibi bir çözüm bulacağım. Şimdi mamayı ve konserveleri açayım. yirmi elli litrelik iki tane kova satın alacağım. Şurada yeri kazacağım ve şuradaki tel örgülere de bağlayacağım. Artık öbür tarafta besleyeceğim. Çünkü burada beslemek doğru değil. Yola yakınlar, insanların gözüne batıyor. Hani parkın müdürü izin veriyor ama zamanla sorun olmasın diye. Çalmazlar diye düşünüyorum. Çalarlarsa da canı sağ olsun. Tellere bağlayacağım güzelce iki tane elli litrelik su bidonunu. Suları getirip onun içine koyarsam bir çözüm bulmuş olurum öyle. Şimdi gel bakalım Karamel. Şimdi arkadaşlarıma sularını doldurayım. Mamalarını da vereyim. Çok sıcak bir gün.
Bugün pazar. Çok teşekkür ediyorum Şenol Bey ve Gülşah Hanım'a vermiş oldukları mama için. Arkadaşlar mamanın ağzını attım. Açtım. Suları doldurdum. Sulara da bir çözüm bulacağım. Getirmiştim hepsini böyle. Yiyin bakayım. Afiyet bal şeker olsun. Kuşlar gene beni takip ediyor. Hepsi peşimde. Tamam, suyunuzdan için. Tamam mı? Hadi için. Yapmayın arkadaşlar. Herkes yemeğini yesin lütfen. Sularını taşıdım aşağı. Mamayı da döktüm buraya. Konserveden de verdim. Yediler. Yiyenler hala var. Havada yiyor hala.
Çok teşekkür ederim. Şimdi öbür tarafa gideceğim bir de. Bunları şimdi benim karşıya taşımam lazım. Taşıyabildiğim kadar uzağa taşımam lazım. Burada besleme sorunu oluyor. Güvenlikçilerin bazıları istemiyorlar buralarda. Kapalı ama park işte. Afiyet olsun arkadaşlar bakalım. Yiyin güzelce. Kuşlarımız her yerde peşimizde. Bugün pazar akşamüstü teşekkür ediyorum. Can dostu Şenol Bey ve Gülşah Hanım'a bize vermiş oldukları mama ve konserveler için. Daha vereceğim, daha vereceğim Salkım. Burası da diğer bölge, beslemeye geldim. Bugün güvenlikçi bir genç bir arkadaş kızdı. Kibirli. Cahilliğine ve kibirine veriyorum. Buradan geçmeyin, burada beslemeyin türünden yaklaşım vardı. İzin aldığımı söylemiş olmama rağmen işte besleyin o zaman ya da işte telefon ettik. Tamam beslesin dedi müdür. Besleyin ama bu telin oradan geçmeyin diyor. Taksiyle gelin, taksiyle geri gidin diyor. E taksi buraya gelmiyor. E nasıl geçeceğim buradan dedim. O dedi yürüyerek gidersin, şu dağı tepeyi aşarsın, öbür tarafta kapı var. Kapıdan çıkar gelirsin. Daha karşıda gördüğünüz kahverengi kapı, yani yaklaşık iki üç kilometre var. E üç kilometrede geri buraya kadar geleceğim. altı kilometre. Sırtımda mamaları, suları, konservelerimi taşıyacağım dedim. Bana ne diyor? Yani hiç anlamadım. Anlamadım değil. Akıl mantık veremedim yani. Bu kadar kibir, bu kadar cahillik nedir? Yani bana kısaca besleme demek istedi de. Herhalde hayvan sevmeyen bir insan.
Arkadaşlara konservelerden verdim. Güçlü, minik siyah ve Beşiktaş'a. Sulardan da getirdim buraya. Üç tane de su buraya getirmiştim, doldurdum. Şimdi diğer bölgelere de gideceğim. Orada canlı yayın yapacaktım ama oradaki arkadaşlar, güvenlikçi arkadaş kızınca beni şikayet edecekmiş. Yapacak bir şey yok yani. İşte hani iyinin yanında, kötünün yanında iyi de yanıyor diye bir şey var ya. Hırsızları yakalayamıyorlar. Gördükleri ben varım. Gelip bana diyorlar. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Konservelerden üç tanesini verdim. Daha gene vereceğim. Bakayım kuzum. Bakayım güzel kızım. O maşallah. Çok güzel sıyırmışım. Bir şey kalmamış artık. Şöyle koyayım, bunu götüreceğim. Ağzında hemen böyle bastırayım. Tamam mı? Ben sana şunu bir çekeyim, gene vereceğim. Biraz önce uzun bir altı dakikalık çekmiştim. Onu yanlış çekilmiş. Şu cahil arkadaşa sinirlenince ters çekilmiş nasıl olduysa. O yüzden gelin bakayım Beşiktaş. Gel kızım. Beşiktaş güçlü, size bir daha vereceğim ben. Tamam mı? Konserve. Gelin siz buraya bir. Beşiktaş gel. Bugün pazar akşamüstü teşekkür ediyorum Şenol Bey'e ve Gülşah Hanım'a. Şimdi arkadaşlara mamalarını verdim. Konservelerini de verdim. Bir tane daha kaldı. Onları verirken çekemiyorum. Bekliyorum şimdi. Bir de öbür tarafa da gideceğiz. Orada da besleme yapacağım. Şu karşı taraf içeride canlı yayın yapacaktım. Fakat söylediğim gibi bir bekçi geldi. Genç bir bekçi. Cahiline verelim. İşte burada çekim yapmayın, burada durmayın dedi. Ne söylesem boş. Allah'tan hani müdürü aradık, o da beslesin dedi. Bu sefer de tellerden geçme diyor. Oradan geçme, taksiyle git, taksiyle gel diyor. E buraya içeri taksi gelmiyor dedim. O benim sorunum değil diyor. E bunları nasıl besleyeceğim diyorum. O da benim sorunum değil diyor. Genç cahil biri.
Sonra biraz konuşunca gitti. Sinirlendi gitti. Kendisi de mantıksız olduğunu anladı. Bana altı kilometre yürü diyor. Yürü diyor. Şu dağın, şu karşı tepenin öbür tarafına kadar yürüyüp oradan şey yapacakmışım. Geri gelecekmişim. Sırtımda mamalar, yarım paket mama, konserve, su falan. Buraya suları da koydum. Şimdi gidelim biz diğer tarafta. Başka bir diğer tarafta sürmeli var. Siyah beyaz ve arkadaşlar var. Onları besleyelim. Çok yaşa. Çok yaşa. Ye bakayım. Doyur karnını güzelce. Yemeğimizi yedik. Dinleniyoruz. Çok sıcak bir hava. Bugün burada besledim. Şimdi öbür tarafa da gideceğim. Öbür tarafta o diğer besleme alanı su basmıştı oraya. Orayı temizleyeceğim. Yeni sular taşıyacağım falan. Pazar akşam bugün. Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Neşe Hanım'a verdiği mama için. Buraya da getirdim. Burada da arkadaşlarım var. Dolaşıyorlar sürekli. Sularını tazeledim burada. Afiyet olsun Karaşirin. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Neşe ablanıza teşekkür edersiniz, tamam mı? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Buralarda kim var? Minik siyah var. Beşiktaş var. Beşiktaş'a ilacını verdim. Konservesini verdim. Uyuyor. Uyuyan güzel Beşiktaş. Gene tepemde saksağın gelmiş bağırıp duruyor. Tamam sana da verdim gel. Beşiktaş çok güzel uyuyor. Uyandırmayalım arkadaşı.
Uyandı. Hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Neşe ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Salkım Hanım. Afiyet bal şekeri olsun bakalım. Bugün cumartesi. Akşamüstü. Tamam arkadaşlar, kavga yok. Yağmur bekleniyor. Ben de o yüzden çam ağacının altına getirdim gene. Tamam, ye sen Sürmelicim, ye. Doyur karnını güzelce. Gelin siz de arkadaşlar. Değerli, sen öbür tarafta yedin. Tamam. Yemeyeceğim bir daha. Gel Salkım buraya. Gel bu tarafa. Hadi bekliyorum sizleri ama. Tarçın. Sen de öbür tarafta yedin, değil mi? Gel bakalım Karaşın sen de. Beşiktaş ne zaman yedin de yattın hemen. Konserve vereceğim sana daha. Ha? Tembel Beşiktaş. Uyu hadi bakalım. Aferin sana Sürmeli. Sürmeli bugün güzel yiyor. Yemeğini yedi yattı.
Kocabaşı çekiyorum ama çekil sen oradan. Kuyruğunu da çek. Çocuğun üstünden uyuyor o. Uyandırdı değil mi seni? Kocabaşı işte. Ne diyeceksin? Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Neşe Hanım'a bize verdiği mama için. Dün buraya yirmi kilo su koymuştum. Hepsi bitmiş tabii sıcakta. Hepsi burada geliyorlar. Sıcağın etkisiyle. Şimdi yine o sakladığım sulardan on beş kilo koydum buraya. Bir de öbür tarafa koyacağım. Suları da doldurup öyle gideceğim. Kavga yapmayın arkadaşlar. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı, Neşe ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Gel kızım sen, gel. İç suyunu. Onun içi boş, onun içini boş. Boşalttım. Boşalttım evladım. Gel sen, gel. Gelin bakayım. Yağmur şiddetli yağacak diye uyarı vardı ama yağmadı. İyi oldu yani. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Bak şuraya da koydum. Onu hiç kimse yememiş. Gel. Gel evladım sen de onu ye. Hadi. Hadi akıllı evladım benim. Hadi. Aferin sana. Neşe ablanıza teşekkür edersiniz mama için. Afiyet olsun bakalım. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Sudan da gelip için. Tamam mı? Taze sudan gelin bakalım. Bugün cuma. Çok teşekkür ederim Neşe Hanım'a vermiş olduğum mama için. Gelin arkadaşlar suyunuzu için. Mamasını yiyen suyunu içmeye gelsin. Ya da çok susayan gelsin. Bugün biraz serin gibiydi ama yine bütün suları bitirmişsiniz dün akşamdan. Ben de geç sakladığım sulardan getirdim geldim. Şu an için güvenlikçiler dolaştığı için hırsız yok. İnşallah da hiç gelmez.
Tamam. Cam göz, cam göz, alnı beyaz, kavga yok. Bak gelmeyeyim oraya. Zeytin çok susamış. Aferin sana Zeytin. İç sen. Su hayatın kaynağı. Aferin benim kızım. Ne kadar güzel içti, değil mi? Bu da Havva Hanım kızımız. Buraya geldiğimde her akşam artık sınırsız internetim olduğu için her akşam canlı yayın yapacağım. Faydası olur inşallah. Bilmiyorum, olsun, o kadar para veriyoruz internete. Bari burada işimize yarasın. Tamam tamam, cam göz ne var kızım? Heh, söyle ne var? Söyle be. Heh. Herkes yemeğini yesin. Bak çok güzel çıkıyor buradan. Işık yüzünüze vuruyor ya, akşam güneşi güzellere vurulmuş. Siz de güzel olduğunuz için size vuruyor. Gelin şu mama kaldı. Kim burada? Porsuk gel buraya. Dolaşma o yolun kenarında. Trafik polisi misin sen? Hayır, o kadar da söyledim, o yolun kenarında dolaşmayın. Ara sıra güvenlikçilerin arabası geliyor diye. Ya gel kardeşim. Gel gel. Gel. Gel güzel evladım. Bak burada boş var. Gel bunu yiyin siz. Gelin. Gel. Gel sen buraya, gel bunu ye. Siz ikiniz ortak mı yiyorsunuz? Tamam, ortak yiyin. Sıkıntı yok. Kömür ve maske ortak yiyor. Diğer arkadaşımız da burada ortak yiyor. Arkadaşlar mama tuzlu biliyorum. Mamayı yiyen hemen gelip burada suyunu içsin. Tamam, bekliyorum bak. Herkesi sayacağım. Herkes suyunu içecek. En çok zeytin içti. Maske geldi. Kırmızı olan geldi. Oymakbaşı beyefendi olan. Tamam mı? Herkes suyunu içecek. Tamam mı? Sen içmedin arkadaki kırmızı. Alo, kulağı yeşil, gel. Gel buraya. Yalnız içgüdüsel midir nedir? Bunlar birbirlerinin kulak küpelerinin olduğu yerleri yalıyorlar. O kulak küpeleri orada enfeksiyon yapıyor. Bazen kızarıyor falan. Elimize gelenlere krem sürüyorum falan ama diğerlerine olmuyor. Onlar birbirlerinin kulaklarını yalıyorlar. Şu an mesela güzel bir örnek ona. Su ne kadar kıymetli ve değerli bir şey.
Karamelcim ne haber? Karamel, sana bir şey sakladım, vereceğim, tamam mı?